Şimdi artık Faruk abi ne yirmi sekizi Kasım bitti.
Yıl bitiyor.
Yılın sonuna geliyoruz.
Aralık ayı geldi.
Aralık geldi. Kış gelmedi. Allah söyleyeceğim, hep bunu söyleyeceğim. Kış gel, bir şeylerin belki farkına varırız. Bir şeylerden biraz vazgeçeriz. Böyle bireysel olarak bile bir şeyler, bir adımlar atmak bununla ilgili çok önemli. Günün sonunda tüm dünya bir susuzluk krizine gittiğimiz zaman e, o zaman bakalım ne konuşacağız. Ne diyorsunuz diyeceksiniz. Emeklilerle ilgili hemen vermişler bu arada. <laughs> Emeklilerle ilgili e, başlığı konuşacağız. Şimdi artık yıl sonu yaklaşıyor. üç Aralık'ta açıklanacak değil mi e, enflasyon rakamları?
Evet tabii ama o Kasım enflasyonu açıklanacak. Tabii beş aylık enflasyon belli olacak ama asıl biz üç Ocak'ta öğreneceğiz.
Enflasyon iki tane kaldı.
İki tane kaldı. Şimdi arkadaşlarımız on yirmi beşi verdiler. on yirmi beş dört aylık enflasyon.
Hı hı.
O artık cepte. Ee, şimdi önümüzdeki çarşamba günü, pazartesi ayın biri, çarşamba günü de biz beş aylık enflasyonu öğreneceğiz.
Hı hı.
Ee, ondan sonra da zaten Ocak ayını bekleyeceğiz. Ama az çok biz artık Ocak ayında ne kadar bir enflasyon çıkacağı yönünde e, hesaplamalar, tahminler aşağı yukarı belli oldu. Onu da söylemiş olayım. E, yani Merkez Bankası'nın bu yüzde otuz bir yüzde otuz üç aralığındaki tahmini tutacak gibi görünüyor. Çünkü birçok kurumdan da artık benzer e, oranlar gelmeye başladı.
Hı hı.
İşte e, yapılan anketlerde benzer oranlar çıkıyor. Dolayısıyla buradan bir hesaplama yapmıştık zaten. Tekrar edelim onu.
Hı hı.
altı aylık enflasyon yüzde otuz üç çıkarsa yıllık enflasyon on üç nokta doksan dokuz olacak. Bu S S K Bağkur emeklisinin artışının aşağı yukarı işte on üç ile on beş aralığında bir yere oturacağını gösteriyor. Yani on üç on dört civarında bir şey olacak altı aylık enflasyon artışı. Memur emeklisinin artışı ise yirmi nokta beş olacak. Eğer otuz üç çıkarsa yıllık enflasyon, ki öyle gözüküyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla e,
Biz on iki seksen dört tahmin üzerinden.
e tabii o şimdi e, yirmi sekiz buçukluk orta vadeli programa göre evet bu rakam çıkıyor ama Merkez Bankası bunu ileriye taşıdı.
Hı.
Yani artık otuz üç e, bandına çekti. yüzde otuz bir otuz üç öyle gözüküyor ki işte otuz bir otuz iki o civarlarda bir yıl sonu enflasyonu gelecek. O yüzden de yüzde on dördü bulacak anladığım kadarıyla e, altı aylık enflasyon.
Hı hı.
Eğer bir refah payı olmazsa altı aylık enflasyon oranında S S K Bağkur emeklisi yüzde on dört civarında bir artış alacak. Memur emeklisinin zaten yüzde on birlik bir e, toplu sözleşme artışı var. Onun üzerine e, bir enflasyon farkı gelecek. yüzde yirmi nokta beşi bulacak. Şimdi ayrıca toplu sözleşmeden kaynaklı memurlar ve memur emeklisi için bin liralık da bir seyyanen ödeme olacak.
Şimdi her iki kesim arasında altı altı buçuk puanlık bir fark oluşuyor. Yani hesaplamayı nereden yaparsan yap, bu altı altı buçuk puan oluşuyor. Daha önce de S S K Bağkur emeklisi lehine oluşmuştu.
Hı hı.
Ee, bazı zamanlar bunlar eşitlendi, bazı zamanlar eşitlenmedi. Dolayısıyla şimdi eşitlenmesi de söz konusu olabilir. O zaman S S K Bağkur emeklisinin de artışı yüzde yirmileri bulur. Ee, taban maaşı vermişti arkadaşlar. Hani bu on altı bin sekiz yüz seksen bir lira şu anda ödeniyor.
Geliyor.
Ee, evet, onu dört aylık artışa göre verdiler on sekiz bin altı yüz on bir ama altı aylık artışa göre baktığın zaman da bu yirmi bin liraya yaklaşan bir rakam oluyor. En düşük emekli maaşı da yirmi bin lira civarında bir rakama tekabül edecek. Bunun altında kalan bütün maaşlar buraya tamamlanacak diye söyleyebiliriz.
Hı hı. Şimdi o zaman şu grafik üzerinden en düşük S S K Bağkur emeklisini e, verelim mi Samet Bey? Mevcut maaş mesela orada demişiz ki Faruk abi on altı bin sekiz yüz seksen bir.
Evet, yani bu en düşük tahmine göre hazırlanmış bir kravat. Şey, kravat diyorum, grafik. <laughs> Kravat nereden çıktı? <laughs> Evet. Şimdi en düşük tahmine göre hazırlanmış bu e, grafik. E, dolayısıyla hani bunun üstüne <laughs> çıkacak, tamam gülme. <laughs>
Kravata biraz daha yakından bakalım istiyorum ben.
Evet.
Kravatınız da güzel bu arada.
Teşekkür ederim. Şimdi
Evet, grafik geldi, Samet verdi.
<laughs> şimdi şöyle, en düşük maaş şu anda on altı bin sekiz yüz seksen bir lira olarak uygulanıyor. Biz buna yüzde on dörtlük bir artış e, koyduğumuz zaman on dokuz bin liranın üzerine çıkacak. Yani ben burada belki hükümet bunu yuvarlayabilir. Daha önce yuvarlamadı. E, ama e, yani geçtiğimiz Temmuz'da yuvarlamadı. Ondan önce <laughs> yuvarlamıştı. Şimdi <laughs> olmadı.
Ama olmaz, böyle olmaz. Mola vereyim mi?
Hayır hayır.
Tamam.
yirmi bin liraya yaklaşan bir e, en düşük emekli maaşı görebiliriz e, Ocak ayında.
Yani oranlar biz şimdi dört aylığı görüyoruz.
Ya şimdi dört aylığı verdiğimiz için o biraz kafa karıştırabilir.
on yirmi beş diyoruz.
Bu artacak yani.
Ha, işte o karıştırıyor zaten.
Evet, o yüzden hani bu grafikleri e, bence bunu hani biz anlatalım, bunu vermeyelim.
İki veri daha gelecek.
Çünkü on yirmi beş geçti. Onun üstüne bir e, Aralık'ta Kasım enflasyonu gelecek, Ocak enflasyonu gelecek. Söylediğim gibi yüzde on dört civarında olacak.
Ömer vermeyelim o zaman.
Evet, yüzde on dört civarında olacak.
Tamam. Onun üzerinden baktığımızda iki veri daha gelecek. Ee, tahminlerinizi biraz alayım. En düşük S S K Bağkur mesela. Öyle üzerinden biraz gidersek.
İşte evet, en düşük S S K Bağkur emekli maaşı şu anda on altı bin sekiz yüz seksen bir lira.
Evet.
Bu yüzde on üç on dört civarında artarsa on dokuz bin liranın üzerine çıkmış olacak.
Hı hı.
Dolayısıyla e, biz e, onu da yukarı yuvarlama ihtimali olursa yirmi bin liralık bir en düşük emekli maaşı görebiliriz diyorum Ocak'ta, yirmi bin lira.
Tamam.
Yani dolayısıyla yirmi bin liranın altında bir maaş olmayacak diye düşünüyorum.
Peki o zaman biz bu verileri biraz biraz bekleyeceğiz. Gelelim bir...
Evet, yani tekrar oranları söyleyeyim. Yani bu yüzde otuz üçlük enflasyon tahminine göre yüzde on dört civarında bir altı aylık enflasyon, yüzde yirmi nokta beş civarında da memur artışı göreceğiz.
Olur. Peki. Faruk abi bir yandan da biz sizinle konuştuk gelsin. Siz dediniz ki az bu cezalar. Ben dedim ki evet çok az daha da gelsin. Bu trafik cezaları çok konuşuluyor. Sokakta da vatandaş e, konuşuyor.
Evet.
Herkes de iyi oldu diyor aslında. E, şimdi birkaç tane bilgi vereyim. iki bin yirmi altıda aslında en küçük kural ihlali bedeli bile geçmiş olsun dedirtecek rakamsal olarak baktığımızda.
Şimdi biliyorsun dün şunu ben sen rakamları söylemeden bir şey söyleyeyim. Hı. Bu yeniden değerleme oranı dün resmi gazetede yayınlandı.
Evet.
yüzde yirmi beş nokta kırk dokuz ama Hazine Maliye Bakanı'nın açıklamaları var. Biz bunda daha da indirim düşünüyoruz diye. Sayın Cumhurbaşkanı da yüzde elliye kadar indirme yetkisi var biliyorsun. Şimdi herkes diyor ki ya resmi gazetede yayınlandı artık kesinleşti mi? Yani indirim olmayacak mı? Hayır, resmi gazetede e, yeniden değerleme oranının kaç çıktığı yayınlandı ama sonra indirim olursa o tekrar resmi gazetede yayınlanabilir. Yani indirim ihtimali hala var. Fakat okuyacağın e, trafik cezaları yüzde yirmi beş nokta kırk dokuz artırılmışın yanında yeni yasayla yeni cezalar da var.
Tabii.
Evet.
Ee, şimdi dediğiniz o yüzde yirmi beş kırk dokuz olarak açıklanmasıyla birlikte bu oranda artış yapılanları konuşacağız.
Evet, doğru.
Özellikle trafik magandalarını e, yakından ilgilendiren o makaslar, emniyet şeritleri, bu ihlaller daha da ağır olacak yani. Şimdi e, kırmızı ışık mesela. iki bin yirmi beşte iki bin yüz altmış yediymiş, iki bin yirmi altıda iki bin yedi yüz on dokuz.
Evet.
Az.
Az bence yani yüzde yirmi beş kırk dokuz arttırılmış halleri onlar da tabii.
Değil mi? Şu driftlere vesairelere bakacağım şimdi, size onları söyleyeceğim.
Evet.
Mesela telefonla konuşma cezası, bu çok önemli. Herkes böyle telefonla konuşma da değil, bir el burada, bir el burada, aynen öyle, hiç umrunda değil dünya.
Mesaj yazıyor.
iki bin yüz altmış sekiz liradan iki bin yedi yüz yirmi liraya çıkıyor. Emniyet şeridi ihlali Faruk abi on bir bin altı yüz otuz, drift cezası elli sekiz bin iki yüz on sekiz, makas atma cezası elli sekiz bin iki yüz on sekiz. Bu arada bunların yanında trafikten men, ehliyete el koyma, aracı bir yandan e, trafikten çekme gibi cezalar da olacak.
E tabii. Tabii tabii. Yani şimdi şu makas atma, drift dediğin şeyler böyle hani oyun değil bunlar. Bunlar insan hayatına mal olan hareketler. Hep buradaki kazaları veriyorsunuz. Hepsi ya makas atmış ya drift yapmış ya emniyet şeridini ihlal etmiş. Bence şu emniyet şeridi ihlali işte e, hakkı olmadığı halde çakar takma vesaire. Bunların cezalarının da çok ağır olması lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok ağır olması lazım.
Şunun da cezasının çok ağır olması lazım. Hatta en ağır olması lazım belki de. Alkollü araç kullanırken yakalanan sürücüler.
Evet.
Onların cezası da e, arkadaşlarım bana verdiği tabloda şöyle yazıyor. E, tabii ezbere bilmiyorum bunları. iki bin yirmi beşte dokuz bin iki yüz altmış yedi lirayken iki bin yirmi altıda on bir bin altı yüz yirmi dokuz lira olacak. Yani alkollü bir direksiyona bir kişi oturuyorsa şunu göze alıyor. Ben kendi canımı da karşıdaki canı da tehlikeye atmaya varım ve bunu göze alıyorum demek bu.
Evet. Dolayısıyla onun ehliyetine zaten el konuluyor biliyorsun hani alkollü araçlarda.
Evet ama hayır, yani para cezası da bence emsal niteliğinde olabilir bu konuya ilişkin.
Evet, evet, çok yüksek olmalı.
Yavaş yavaş da süren mi bitiyor? Aa, süremiz bitmiş bile, ne kadar hızlı geçti. Bugün Papa ziyaretine çok e, gözler çevrildiği için bir yandan onu da e, takip ettik. Bu arada e, önümüzdeki saat diliminde de yine konuşacağız başlıkları ama havanın durumuyla ilgili de e, bazı uyarılar var meteorolojiden. Aman diyelim, İstanbul üzerinde sadece ufak bir yağış bekleniyor. Hava biraz düşecek ama diğer e, illerde kar yağışıyla ilgili özellikle uyarılar da gelmeye başladı. Kış yüzünü göstermeye başladı. Meteorolojiyi takip etmeden e, planlarınızı da yapmayın, sokağa da çıkmayın derim.